Merhaba arkadaşlar, yeni videoyla karşınızdayız. Eğer izlediyseniz bir önceki videomuzda tavuk sayımızı merak ediyorduk. Tavuklarımızı çok fazla saymak istiyorduk. Biz bunu yaptık. Geçen gün oturduk tavuklarımızı saydık. Nasıl saydık derseniz Uğur'un fikriyle otomatik kümes kapımız var ya, önce bütün tavukları içeride, daha doğrusu akşamdan kapattık bütün tavuklarımızı, dışarıya çıkmalarını engelledik. Sabah geldik, otomatik kümes kapısını kendimiz elimizle açtık ve oturduk. Tek tek çıkanları saydık. Yaklaşık
70. İlk 70.
270 küsür diyelim. 270 küsürünü böyle çıkarken videosu da var, ekleyeceğim. 1, 2, 3, 4, 5 diye 270'e kadar saydık. Ondan sonra çıkma birazcık yavaşladı çünkü hava çok soğuktu. Sonra kapattık kümes kapısını. İçeriye geçtik. Ben kapıda durdum. Uğur da böyle artık 3-5 ne topladıysa sırayla çıkarttı. Önce bunları bir izleyelim, sonra geri dönüyoruz. Evet, biz bu şekilde saydık ve toplam kaç tavuğumuz varmış?
441 adet.
Evet, biz 450, hatta ben 450 küsür falan diyordum.
Sanıyorduk.
Ama öyle değilmiş. 441 adet tavuğumuz varmış.
Peki sen bunu neden saymak istiyordun?
Öncelikle gözümüzle gördüğümüz ölümler, bunların sebeplerini araştırabiliyoruz. Yani hayvanlar neden ölmüş, ezilme mi, işte köpek saldırısı mı, dışarıdan bir saldırı mı, bunu görebiliyoruz. Gözümüzle görüyoruz, sayısını alıyoruz, nüfustan düşüyoruz. İşte gözümüzle görmediğimizler bizim bütün sistematiğimizi bozuyor. Verimimizi daha düşük olduğunu değerlendiriyoruz. Başka bir türlü ilerisi için bu kadar tavuğumuz var diye sanrıya giriyoruz ama bunun yanlış olduğunu gördük. Sayımda bizim yaklaşık olarak aslında 10 tane tavuğumuzun az olduğunu öğrendik. Bu bize neye mal oldu? Bu bir sonraki aşamada, bir sonraki kümes aşamasında üstüne file koymamızı ya da bir brandayla üstünü kapatmamıza sebep olacak. Çünkü muhtemelen biz 9 tanesini yukarıda şahin tarzı hayvanlara kaptırdık ya da tel örgülerin arasında boşluklar oluşuyor. Çünkü tel örgüler zamanında tavuk için yapılmadı. Tavuk falan fikri yokken bu tel örgüler yapılmıştı.
Evet.
Muhtemelen kumların arasından kaçıp bir daha da dönemeyenler, dışarıda kendini tilkiye, köpeğe kaptıranlara sebep oldu.
Biz buradayken fark ediyoruz mesela, çıkmış oluyor, Uğur hemen onu alıyor, içeriye atıyor ama biz burada yokken de demek ki bu olay oluyormuş.
Oluyor ve dönemiyorlar. Çünkü etrafta çok fazla tilki var. Evet, içeride köpeklerim bunları çok harika koruyor ama giden sürüden ayrılan da kurt kapıyor.
<laughs> Evet.
Bir de bir konu daha var. Mesela verim konusu. Örnek veriyorum. Sizin 500 tane tavuğunuz var ve 400 tane yumurta alıyorsanız başınız belada. Çok az.
<laughs>
<laughs> 500 sanıyorsanız. Ama bunu 440'ta 400 alıyorsanız bu çok harika. Bunun için de çok önemli.
Ya yanlış bilmiyorsam %2, 2 küsür kadar verimi etkiliyor sayı, değil mi?
Gelecek planlaması için de çok önemli. Ya sen tabii 450 sanıp belli bir başta yumurta aldığında 440 ise aslında verimin %2, %3 daha fazlaymış.
Bizim bildiğimizle şu an çıkan.
Sen ona göre artık diyorsun ki hayvanlar herhalde verimi düşmeye başladı. Hani bütün gelecek planlamasını, kafes planlamasını, kümes planlamasını sen şeye yapmaya başlıyorsun. O yüzden de nüfus sayımı çok önemli. Bir de <laughs> ne olduğunu bilelim yani.
Biz şöyle yapıyoruz. Biz günlük verimimizi hesaplıyoruz. Ne değişiyor? Biliyorsunuz biz bunu aslında deneme, tecrübe kazanmak için bu kadar tavukla başladık. Günlük verimimiz kaç? Hangi günler, hangi şartlarda verim düşüyor, hangi şartlarda verim artıyor? Bununla ilgili çok güzel istatistik bir defter tutuyoruz. O bize çok şey öğretti bence. O yüzden bu sayıyı da Uğur öğrenmek istiyordu. Bence çok haklıydı.
Evet.
İyi oldu öğrendiğin. Verimimizi tam net biliyoruz şu an.
Ya çok yani net biliyoruz. Mesela Haziran ayında çok düşüktü. Mesela Haziran ayında oturduk düşürdük. Neden, neden, neden? Abi havalar sıcak dedik. Mesela Haziran ayındaki verim %60'larda.
Çakılı.
Evet.
Yani bildiğin zarar yazdı. Sonra ne yaptık? Mesela soğutucu pet aldık. Tekrar %92, %93 verimlere Temmuz ayında çıktık. Bu istatistik hep bu işte. Mesela kışın, bir de kışın daha bir en az %3, %4 daha az, hatta %6'lara kadar daha düşük olacağı söyleniyor.
O doğal olarak değil mi?
Doğal olarak ve hani burada sayımızı da bildiğimizde biz belki bu kümes, bu hayvanlar belki seneye kışı görmeyecek ama biz seneye kışı görecek tavuklarımızla başladığımızda bunun eksiklerimizi görmüş oluyoruz.
Verileri tutmak bu açıdan çok iyi.
Aynen öyle. Yani söz uçar yazı kalır arkadaşlar.
Evet. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyoruz. Biz 441 tane olan tavuğumuzu yemlemeye gidiyoruz şimdi.
Evet. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.